Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar. Biz Duru'yla kahvaltımızı yaptık. Şimdi kek yapacağım sabah sabah. Neden? Babacığımın canı kek istemiş. Biliyorsunuz burada devlet hastanesinde yatıyor. Fizik tedavi alıyor yatarak. Bir haftadır yatıyor. Bir sanırım bir haftada hastanede. Canı kek istemiş. O benim tepsi kekimi çok sever. O yüzden kalıpta yapmayacağım. Borcam keki yapacağım. Yani böyle düz kekleri daha çok seviyor. Şimdi ne yapıyoruz? 3 tane yumurta kırıyoruz. Benim klasik kek tarifim, artık zaten ezberlemişsinizdir. Annem uğrayacak. Buradan da annem yanına gidecek öğlen. O yüzden keki dedim o gelmeden hazırlayayım dedim. Şöyle ellerimi yıkayayım, geliyorum. Şöyle battal boy bardakla bir su bardağı dolusu şeker koyuyorum. Eğer şu 200 millik bardaklarla koyarsanız 1,5 su bardağı şeker ekleyebilirsiniz. Şeker eriyene kadar şimdi çırpalım. 1 su bardağı sıvı yağ ile 1 su bardağı sütümü de ekledim. Şimdi un katacağım. Kabartma tozu vanilyasını ekleyeceğim. Şöyle 2 çay fincanı kadar unu alıyorum. Sonra ölçülü ilave edeceğim. Birden öyle unu bastırmıyorum ki koyu bir hamur olmasın diye. Ben akışkan kek hamuru yapıyorum. Yani bayağı akışkan oluyor. Bir paket vanilyamızı koyuyorum. Bir pakette kabartma tozu koyuyorum. Geçenlerde yine benden kek tarifi isteyen arkadaşlarım çok oldu. Yaptıkça aslında göstermeye çalışıyorum. Hani benim hep standart tarifim ama isteyenler olduğu için bir kez daha çekmek istedim. 2 fincan bayağı cıvık yaptı. Ne yapıyoruz? Bir yarım fincan kadar daha ekliyorum. Sanırım bu yeterli olacaktır. Size kıvamını göstereyim. Yarısını da ayırayım. Kakao ekleyeceğim çünkü. Bakın bayağı akışkan bir kek hamuru yapıyorum. Kek o zaman yumuşacık oluyor. Şöyle çok az alıyorum. Bu kadar kakao yeter. Baskın kakao çünkü babam sevmiyor pek. Arasına renk versin diye. Cevizim fındığım yok. Almadım da hiç buraya taşındığımdan beri. O yüzden ekleyemiyorum. Aklımda ama alacağım mutlaka.
Bir tatlı kaşığı yeterli. Borcamı güzel yağladım. Azıcık da şeker serptim. Keki borcama döktükten sonra üzerine susam serpiyorum. Babam o şekilde çok seviyor. Bugün de öyle yapayım dedim. Fırınımı bugün buraya getirdim. Normalde yatak odasındaki o balkonda pişiriyorum ya. Oradan ben bunu geçen temizlerken çıkardım. Yerde duruyordu. Bugün dedim burada pişireyim hem de size göstereyim. Fırınımı çünkü çok soranlar oldu. Biliyorsunuz görümcemlerin hediyesi Lüksel'in börekçim fırını bu Oktay Usta'nın kullandığından. Bu marka bakın şöyle göstereyim. Turbo fanlı diyor. Çok memnunum. Zaten eski evimizde de yani kayınvalidemin evinde de bundan kullanıyorduk biz. O yüzden görümcem de memnun olduğum için aynısından almış sağ olsun ev hediyesi olarak. 200 dereceye ayarladım ama 180'e de düşürebilirim. Hemen kekimizi koyalım. Tepsileri de gayet iyi. Bir yuvarlak tepsisi var. Bir tane de uzun dikdörtgen var. Şöyle borcamı güzel yerleştirdim. Bismillah diyoruz ve kapatıyoruz bakalım. İnşallah bu da güzel kabarır yine. Arkada da tabii <laughs> bulaşıklar yığıldı. Leğenler falan neyse. Makineye koyacaklarımı koyayım ondan sonra. Leğenleri atmıyorum bu arada ben makineye. Çünkü o içlerindeki yağ kalıyor. Makine onu tam temizlemiyor. O yüzden hep elimde yıkarım. Et çıkarmıştım. Onu doğrayacağım. Görümcemin verdiği kurban eti. Onu güzel kavuracağım arkadaşlar. Kavurma olarak kaba koyacağım. Rıza böyle kavurmalı yumurta falan çok seviyor. Yemeklerin içine kullanır mıyım bilmiyorum. Onu bugün kesip halletmem lazım. Düdüklüye atmam lazım. Ondan sonra görüşürüz inşallah. Duru Hanım oyun evini istedi. Ablasının odasından kaptık. Azra okuldayken oyna bakalım. Ama sakın kartonlarını kırma anneciğim, tamam mı? Tamam mı? Kartonlarını kırma anneciğim. Güzel oyna, tamam. Ablası bu evini çok seviyor. Anne diyor zarar verir, her zaman verme ne olursun diyor.
Anne bak, bebek, bu bebek yatağı.
<laughs> Bebek yatağı, evet. Çok güzel ya bu evin içi, değil mi Duru? Çok güzel değil mi? Çocuk tutuldu. <laughs> Evi görünce.
Anne bak.
Sandalye.
Çadırı.
Evet. Şu çitlerine falan dikkat et, tamam mı anneciğim?
Para. Burada altı bizi duruyor.
Azra bizi döver diyor. <laughs> Sen ne biliyorsun dövmeyi falan ya? Akıl küpü, akıl küpü. Azra ona kızınca seni döverim diyor. Oradan aklımda kalmış, Azra bizi döver diyor.
<laughs> Çok güzel annem ya. Çok güzel, çok tatlı.
Bak, ağzı böyle çizdi.
Çizmiş mi bakalım, ne yapmış?
Çizdi.
Evet, neymiş o? Ay çok güzel.
Ay çok güzel.
Ay harika. Sofra nerede, masa?
Ha?
Masası nerede? Burada.
Burada.
Burada. Yatağı nerede? Yatak nerede anneciğim?
Burada.
<laughs> Kekimiz pişti arkadaşlar. Soğuduktan sonra böyle dilimledim. Annem geldi çünkü birazdan hastaneye gidecek. O yüzden hemen tapır kabıma koydum. Olduğu gibi babama gönderiyorum. Böyle bir iki dilim anneme ayırdım. Burada şimdi çay demledik. Çayla birlikte yiyecek. Ben yemeyeceğim biliyorsunuz. Dikkat ediyorum. Şöyle yumuşaklığını göstereyim size hemen. Bakın yine her zamanki gibi yumuşacık olmuş. Babam da afiyetle yesin inşallah. Saati 12 yaptık arkadaşlar. Çorbamı yapayım dedim. Bugün de şehriye çorbası yaptım. Rıza geçen de söyledi tekrar yap diye, bunu çok seviyorlar. Böyle maydanozunu doğradım. Altını da kapattım. Çorbam burada da etlerimi doğradım. Şimdi düdüklüye atacağım. İyice pişsin. Ondan sonra soğanlı, biberli, domatesli soteleyeceğim arkadaşlar. Sarımsak da koyuyorum. Kekik de koyuyorum. Zaten yaparken de çekmeye çalışırım. Saat 2.30'a geliyor. Duru'yu ancak uyuttum. Annemi gönderdim. Kekleri olduğu gibi anneme verdim. Babam madem canı çekmiş yesin dedim. O da hastaneye çıktı buradan doğru. Birer çay içtik onunla. Biraz oturdu. Ben hatta işlerimi hallettim bir yandan o Duru'yla oynarken. Duru böyle gardırobun içinde kendi kıyafetlerinin olduğu yeri komple dağıtmıştı. Onları tekrar katladım, dizdim. Sonra uyuttum onu, baktım uykusu geldi bayağı. Şimdi düdüklünün altını kapattım. Eti kavuracağım. Böyle biberli soğanlı sotelerim onu, güzel pişmiş. Kapağını yeni açtım. Öyle vallahi iş güç derken yine bir bakmışım saat uçmuş gitmiş. Sizin de öyledir kesin. Azra da karnını doyursun, ödevlerini yapsın. Benim akşam yine çarşıya inmem gerekiyor Rıza işten geldikten sonra. Bugün de bir diğer spor salonu uzak olana gitmişler. Dedi ki gecikmezsem inersin ama çok gecikirsem yarın inersin dedi. Ben de tamam dedim. Halletmem gereken işler var çarşıda. Hem taksitlerimi falan borçlarımı dağıtacağım.
Öyle bakalım. Neyse şu eti yapalım beraber. Ondan sonra bir kahve yapıp oturmam lazım. <laughs> Gerçekten böyle kahve içmeyi istiyorum şu anda. Bir tane soğan doğradım. 3-4 tane biber doğradım arkadaşlar. 3 diş de sarımsak doğradım. Şimdi pul biber, karabiber ve kekik ekleyeceğim birazcık. Şöyle güzel kavrulsun. Bir tane de büyük domates doğradım küçük küçük. Şöyle domateslerimi de ekleyeyim. Biraz büyük büyük doğradım. Ben böyle çok seviyorum. Zaten eriyecekler şimdi, küçülecek onlar. Şöyle 2 tane yumurta kırsam da yeter. Ben çok severim böyle. <laughs> Vallahi yarın sabah yapayım kahvaltıya. Menemen. Şimdi baharatlarımı ekleyeyim. En son etimle azıcık tereyağı ekleyeceğim. Nasıl? Duru babaanneye gidiyor. Azra önden koştu. Ödevlerini de aldı. Orada yapacakmış.
Anne ben de bak.
Babaanneye bakalım dedik. Hadi gel. Gel bakalım. Kenardan. Elimi tut şimdi.
Hadi.
Araba geliyor. Elimi tut. Elimi tut. Elimi tut. Elimi zor tuttu. Vallahi elimi zor tuttu. Şimdiden asabi. Şimdiden. Geç. Geç çabuk. Düşeceksin. Gel yavaş. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yakaladım onu. Yakaladım seni.
Akşam çayımı aldım, haber köşeme oturdum. Burası benim haber izleme köşem. Şimdi zaten tam haber saati. Yemeğimizi falan yedik. Peşine tabii ki çay demledim. Rıza bugün geç geldi. 7'de geldi. Ben biliyorsunuz çarşıya ineceğim demiştim size taksitlerimi vermek için. O geç gelince o saatten sonra inmek istemedim. Gözüm kesmedi. Dükkanlar 8'de kapanıyor ama böyle biraz da inmişken ben geziyorum her yeri biliyorsunuz. Yarına kaldı. Yarın zaten evde. 2 gün daha doğrusu 4-11 çalışacak. 4'e kadar evde olduğu için öğleden sonra rahat rahat inerim. Hem bakacağım yerlere bakarım hem de taksitlerimi veririm dedim. Bunu uyutunca Aysun ablalara gideceğim bu akşam. Sıkıldım öyle bir bugün vakit geçmek bilmedi. Dedim ki abla evde misin? Duru uyuyunca sana dedim kahve içmeye geleceğim. O da gel canım dedi, evdeyim dedi. İşten normalde 5.30-6'da falan geliyor. Ama akşamları bazen bir yerlere gidiyorlar. O yüzden yazmadan gitmeyeyim dedim.
B E E E E O
Mi geldi? Ama daha var, uyku saatine daha bir saat var. Çok erken. Şöyle bir saat daha dursun, <laughs> oyalayalım. Ondan sonra uyuyacak bakalım. Bulaşıklarımı da makineye attım. Aygazımı sildim. Tencerelerimi yıkadım. Granit tencerelerimi. Çayımızı içiyoruz işte, oturuyoruz. Haberlere bakacağız. Bizim akşamlar böyle. Azra'nın babaannesinde kaldı. Orada ödev yapıyordu zaten. Ben dedi biraz daha kalacağım. Giderken onu da alırım Aysun ablaya giderken. Biz orada bayağı oturduk. Yani 1,5-2 saatten fazla oturduk. Rıza'yı bekledim hatta. O da dedi ben dedi 7'de falan gelirim ancak. Durucuk ne yapıyorsun? Fatih Selim'i mi izliyorsun, Arhan'ı mı izliyorsun? Kim o? <laughs> Bir Arhan'ımız var, bir de Fatih Selim'imiz var meşhur.
Kimi izliyorsun?
Kimi izliyorsun?
Bebek, bebek.
Bebek mi izliyorsun?
Bebek.
Bu sefer bebekleri izliyormuş.
Bebek izliyor.
Ben telefon hiç vermiyorum ona ama babasına kandırıyor. Babasını kandırmayı başarıyor. Onun telefonunu ele geçiriyor. Benimkini elleyemiyor ama benden çekiniyor. Çünkü dediğim gibi çok vermemeye çalışıyorum gün içinde. Ama şimdiki çocuklar işte maalesef ister istemez oynuyorlar. Biraz uyku saatine kadar babası baksın dedi. <laughs> Öyle. Sana çay içirmiyoruz daha rahat. Rıza'nın çayı kaldı böyle. Üstüne dökerim diye çok içemiyor da. Ama babayı özlüyor akşama kadar. O yüzden onun kucağından ayrılmıyor gelince.
Aşk, aşk.
<laughs>
Hayır.
Aşk. Babayı seviyor musun? He?
Hayır.
Sevmiyor musun?
Sevmiyor musun? Babayı seviyor musun?
Demin seviyordun.
Babayı sevmiyorsun. E sen beni çok seviyordun ya.
Hadi.
He? Çok seviyordun sen beni. Sevmiyor musun artık?
Ben Aysun ablalara geldim. Duru'yu uyuttuktan sonra saat 10'a geliyor. Çünkü yine bayağı bir salladım. Çay içiyoruz. Bir saattir de oturuyoruz. Aysun abla diyor ki sana Ersağ'ın kil maskesini yapayım diyor. Bu benim yüzüm problemli. Ama ben onu haftada kaç kere yapmam lazım?
Haftada iki kere veririm ben sana.
Haftada 2 kere Ersağ'ın doğal kil maskesini öneriyor bana. Cilt temizliyor. Başka?
Siyah noktaları temizliyor.
Siyah noktalara iyi geliyor.
Cildi temizliyor işte. Yani bir şey termal çamur. Bitkisel.
Normal kil maskesinden farkı ne? Doğal olması, bitkisel olması.
Bitkisel olması, doğal olması.
Aynen. Dur bakayım bir maske yapacağız. <laughs> Ama önce bir çayımızı içelim.
Göstereyim.
Maskeleri bir getir bakayım. Bir maskeleri göreyim önce.
Getireyim ben.
<laughs> Aysun abla ersağ yapıyor uzun yıllardır. Severek de ürünlerini hem kullanıyor hem arkadaşlarına, çevresine satışını yapıyor. Böyle bir yandan da çay keyfi yapıyoruz. Bakayım.
Bu ayrıyetten romatizma hastalara da çok iyi geliyor dizlerine.
Buymuş. Romatizma hastalarına, dizlerine çok iyi geliyormuş.
Evet.
Bunları dizlerine maske mi yapıyorlar?
Sürdüğün zaman. Ha, sürülüyor böyle dizlerine. Buzdolabı poşetiyle kaplıyorsun. Yarım saat bekledikten sonra temizliyorsun.
He. Buzdolabı poşetiyle kaplıyormuşsunuz dizlerinize, diz problemi olanlar, romatizma problemi, ağrıları olanlar. Sonra buzdolabı poşetiyle kaplanıyor maskeden sonra. Ne kadar bekleyecek Aysun abla?
30 dakika, 20-30 dakika.
30 dakika. Kuruyana kadar genelde böyle maskeler değil mi?
Evet, zaten o kuruyor. Kuruyunca dökülmeye başlıyor.
Aynen. Bakayım birazdan şundan yaparsak <laughs> simsiyah simsiyah mı olacağım?
Şimdi Elif'cimize yapacağız. Evet. <laughs> Ben sana onu veririm. Sen yine evde de uygularsın, bir bakarsın.
Tamam, haftada 2 kere deneyeyim bakalım.
Ondan sonra da bir nemlendirici krem sürüyoruz.
Aynen.
Çok güzel yani.
Sen aslında bunu bana dediydin değil mi? Benim ihmalkarlığım oldu işte, almadım, şey yapmadım, üstünde durmadım yani daha doğrusu.
Evet.
Ben bir şeyleri böyle düzenli kullanamıyorum. Şimdi eczaneden şey aldım ben, bu sivilceler için Imex krem duydun mu hiç bilmiyorum.
Aynen.
Genelde onu veriyorlar ya.
Söylemiştin.
Onu aldım. İki akşamdır yatmadan o Imex kremi sürüyorum sivilceler için. Sabahları da onu sürüyorum. Bakayım o kurutuyor gibi biraz. Bugün sanki biraz kuruduğunu böyle 2 günde, 3. gün bugün fark ettim gibi bakalım. İnşallah fayda eder. Neyse biz çayımızı içelim. Birazdan maskeyi yaparız bakalım. Aysun ablanın annesi de burada. Torunlarına battaniye işliyor. Onu da göstereyim dedim size. Ne yapıyorsun teyzeciğim?
Modifler, renklerde.
Modiflerden böyle renkli renkli battaniye yapıyormuş. Bunları birleştirecekmiş sonra. Hatta bir tane bitirmiş, torununa yollamış. İkinci torununa yapıyor şimdi. İki renkten mi yapacaksın? Yeşille kırmızı.
Yok, karışık.
Her renkten yapacaksın değil mi?
Her renkten, her renkten yapacağım.
Bakayım denk gelirsen bitmiş halinde ne zamana bitirirsin sen bunu gösteririm bir.
Heh, görürsün. 15-20 güne kadar.
15-20 günde örüyor. Böyle sıkıldıkça televizyon izlerken yapıyormuş zaten.
Evet.
Ben diyor örgü yapmadan duramıyorum. Hem diyor stresimi alıyor hem de oyalanıyorum diyor. Öyle.
Aha.
Anne.
Bakayım nasıl yapıyorsun. Kalın tığla.
Evet.
İzlemesi zevkli de ben hiç böyle şeylerle niye uğraşmadım bilmiyorum. Hiç yapmadım ben.
Hiç yapmadın mı?
Yani öyle atkı matkı ördüm de hiç bu tür şeylere, hani lif örüyorduk biz lisedeyken.
Ha, tamam.
O ara lifler çok modaydı.
Tamam.
Heves edip örüyorduk renkli renkli.
Sen tığ, tığ şey yaptıktan sonra
Ama hiç öyle havlu kenarı falan hiç o tür şeyleri ben yapmadım, bilmiyorum.
o zaman bir modaydı be.
Aynen aynen.
Ha, evet.
Ama lif çok yaptıydık zamanında. Yapana güzel vallahi, oyalanmak, stres alır.
Evet.
Aysun abla fırına kestane atmıştı. Sağ olsun, böyle biraz kestane yiyeceğim bu akşam. Çayla birlikte iyi gider. Biz maskelendik. Deminden beri birbirimize bakıp gülüyoruz. Şaban'ın bir filmi vardı, o geldi <laughs> aklıma. Bu kurumuş hali arkadaşlar. Bu şimdi bana sürdüğümüz ıslak hali. Bir 20 dakika falan duracak. Ondan sonra ılık suyla yıkayacağız. Peşinden nemlendirici süreceğiz. Bu akşam böyle bakım akşamı yaptık, bilmiyorum.
Aynen.
Ama haftada 2 kere bundan sonra <laughs> yapacağım bu kil maskesini bana veriyor şimdi Aysun abla, sağ olsun onu. Biraz deneyeceğim bakalım. Siyah noktalara falan iyi geliyormuş. Memnun kalırsam zaten alırım. Sürekli kullanacağım bir ürün olur. Bir de bir sivilce kremi varmış. Ona da bir bakacağız. Bir de ne dedin sen bana, bir şey daha söyledin. Bir şey maskesi, altın maske mi dedin?
Nemlendirici. Altın maske, evet, o
Altın maskesi varmış Ersağ'ın. Bundan sonra öyle işte. Ben hangi birini yapacağım? Onu mu yapayım, <laughs> altını mı yapayım?
sırayla. <laughs>
Unutuyorum ben böyle şeyleri. Neyse, böyleyiz işte. Çamur çamur kadınlar olduk.
Aynen.
Maskelendik bu akşam. <laughs> Neyse dur çayımı içeyim ben. Çay içiyorduk. Böyle de nasıl içeceğim? Gerçi şey yapmadık ama kestanelerimi yemeye devam edeyim. Biz yüzümüzü yıkadık. Nemlendirici de sürdük üstüne. Şimdi Aysun abla gece kahvesi yapıyor. Saat 11 yaptık burada. Kahvemiz kaynamaya başladı. Kahve makinenden memnun musun Premier?
Memnunum. Seninki daha güzeldir ama.
Vallahi bol köpüklü yaptı bu da kız. Elektrikli cezve diye geçiyor değil mi bunlar?
Evet hayatım.
Güzel oldu. Kokusu da çok güzel zaten.
Bize o zaman afiyet olsun lokmalarımızla.
Bize afiyet olsun. Bugünlük benden de bu kadar olsun. Burada veda edeyim. Aysun ablayla kahve keyfi yaptıktan sonra artık eve gideceğim. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz.